Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Marvel Comics'teyiz. Karakter, daha doğrusu bir ırkın incelemesini, bir türün incelemesini yapacağız. Eternals filmi vizyona girdi. Eternals'la birlikte güzel bir altyapı olur diye düşündüğüm gizemli ve çok güçlü kozmik varlıklar olan Celestials, Eternals'ı yaratan varlıkların ne olduğunu genel hatlarıyla anlamaya çalışacağız. Çünkü çok gizemli varlıklar olduğu için çok da bir şey yok ama dünyaya bir sürü ziyaretleri var. Onlara bir göz atacağız. Dünya dışı ziyaretleri var. Onlara göz atacağız. Hatta ufak tefek böyle iki üç paragraflık kısa kısa teoriler de üreteceğiz. Umarım video bittiği zaman bu gizemli varlıklar hakkında az da olsa fikriniz olur. Bakalım kimmiş bu Celestials. Başlıyoruz efendim.
Celestial türünü ilk kez bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Jack Kirby'nin klasikleşmiş ve hala Türkçe'ye çevrilmediğini görüp üzüldüğümüz Eternals serisinin birinci sayısında görüyoruz. Bu hikayede ortaya çıkmaları ilk doğuşlarını anlatmıyor bize aslında. Okurlarla tanıştıklarında geçmişleri çok gizemliydi. iki bin on yedi yılında piyasaya sürülen Ultimates iki isimli seride geçmişlerine net şekilde ışık tutuldu. Celestials isyankar kozmik varlıklar. Önce birinci kosmos yani First Firmament'ı tanımak gerek biraz. Bunun için bir içeriğim var. Yukarıya linkini koydum. Aşağı açıklama kısmında link var. Oradan göz atabilirsiniz. Bu varlık milyon yıl boş boş durduktan sonra artık darlanıyor, sıkılıyor ve bir takım canlılar yaratayım da bir hareket bereket olsun ne böyle boş boş diyor. Ama yarattığına pişman oluyor. Efendim ilk yarattığı varlıklar üzerlerinde siyah, turuncu ve bordo renklerin hakim olduğu First Firmament'a kayıtsız tapan aspirant kozmik varlıklar oluyor. Celestial'larsa nasıl ortaya çıkmış çok net değil. Genel kabul edilmiş tarihe göre onlar eski aspirantlar. İsyan etmiş asi aspirantlar. Renkleniyorlar ve Celestial'lar olarak anılıyorlar. İsyan etme nedenleri de First Firmament'a taparak yaşamaktansa kendi yollarını çizme, yeni koloniler, gezegenler, yaşamlar yaratma, evreni canlandırma isteği. Tabii First Firmament ve askerleri aspirantlar asilere yavaş diyor ve böylece Marvel evreni tarihindeki ilk iç savaş çıkmış oluyor. Bu savaşa Celestial Savaşları diyoruz. Aspirantlar özellikle God Killer teknolojisini icat ettikten sonra savaşta üstünlüğü ele geçirmiş olsalar da aralarında yaşadıkları anlaşmazlıklar yüzünden birlikleri bozuluyor ve Celestials onları ezip geçiyor. Aspirantlar ve Firmament kaçıp gidiyorlar. Bu savaş sırasında milyonlarca kozmik gücün birbirine girmesinden oluşan tarifsiz güçte enerji evreni paramparça ediyor. Bu parçalar bugün multiverse yani çoklu evren diye bildiğimiz ortamı yaratıyor. Multiversal Eternity doğmuş oluyor. Bu doğuma ikinci kosmos diyoruz. Celestials bu ikinci kosmosla oluşan multiverse'e dağılıyorlar ve gezegenlerdeki yaşam ve koloni yaratma hayallerini hayata geçiriyorlar. İlk kolonileşme hakkında bilinen çok net şeyler yok. Ama bildiğimiz önemli bir detay ilk yarattıkları varlıklara Omega ismini verdikleri.
Bunu First Firmament'a inat yapıyorlar. Çünkü Firmament'a ilk anlamındaki alfa deniyordu. Omega da son demek. Omega türü çok güçlü kozmik varlıklar olarak biliniyor. Görünüş olarak hepsi birbirine benziyor, kıyafetleri ve saç sakal şekilleri ile birbirlerinden ayrılıyorlar. Omega ırkı Celestials'ın çoklu evrende koloniler kurma çalışmalarına destek veriyor. Omega ırkı aspirantların ikinci kosmosa yaptığı büyük saldırıda neredeyse yok oluyorlar. Son bir gayretle çoklu evrenin her yerinden topladıkları farklı güçler ve enerjilerle bir cihaz üretiyorlar. Ahenk makinesi olarak bilinen bu makine gerçekliğe, zamana, uzaya müdahale imkanları sunuyor ve evreni bu şekilde savunabiliyorlar. Bu savaştan sonra Omega iki gruba ayrılıyor. Birinci grup yönetimde ve diğer Omega'ları yönetiyor. Bu yönetim grubu Cennet ismiyle geçen bir boyutta. Buraya ulaşım nasıl oluyor bilinmiyor. İkinci grupta çoklu evrende koloni çalışmalarını yapıyor. Böylece Celestials'ın kolonizasyonu da devam ediyor. Celestials denince akla gelen bir önemli detay da dünyaya olan ziyaretleri. Çoklu evren bütününde her yerleri ziyaret eden Celestials arada bir dünyamıza geliyor ve hem deneyler yapıyorlar hem de kolonileri ne alemde kontrol ediyorlar. Şimdi bu ziyaretlere kısaca bakalım. Birinci ziyaret. Dünyaya ilk gelmeleri aslında arkadaşlarını aramak için. dört milyar yıl önceye gidiyoruz. Bir Celestial dünyaya düşüyor. Anlıyoruz ki Celestials ırkının zıttı olan Horde isimli bir tür onu zehirlemiş. Acılar içinde ölüyor ve aradan milyarlarca yıl geçiyor. Şimdi bir milyon yıl önceye gidiyoruz. Zgreb isimli bir başka Celestial dünyaya geliyor. Ve o da Horde'un dünyaya bıraktığı yumurtalar yüzünden zehirleniyor ve yoz bir Celestial haline geliyor. Bu ölmüyor. Bu tarihteki ilk Dark Celestial oluyor. İşte bu iki kayıp dostlarını bulmak için bir grup Celestial dünyaya geliyor ve bu ziyarete ilk ziyaret diyoruz. Birinci ziyaret iki açıdan önemli. Birincisi Taş Devri Avengers ile tanışıyoruz. İkincisi ve daha önemlisi bu ziyarette ilk insanlar üzerinde yaptıkları deneylerde Eternals ve Deviants türleri ortaya çıkıyor. Mutantlığa neden olan X geni bazı insanların bedenine yerleştiriliyor. Bu deneylerin uğradıkları her gezegende yapıldığını da sonra sonra öğreniyoruz. İkinci ziyaret. Milattan önce on sekiz binli yıllardayız. İkinci ziyaret grubunda Tiamut isimli bir Celestial var. O bir iletişimci. İşi gezegenlerde Deviant'lar ağır basarsa, yani bir gezegen dönüşü olmayacak kadar yozlaşırsa, Celestials lideri The One Above All'a haber veriyor ve bir emirle Horde o gezegeni yok ediyor. Bu emrin The Fulcrum'dan geldiğini düşünüyoruz. Oraya gireceğim. Bu dönemde Deviants, yani ikinci ziyaret öncesinde dünyada sayıca çok fazla ve Eternals'a karşı olan savaşlarını kazanıyorlar.
Dolayısıyla dünya yozlaştığı için Horde'un devreye girmesi gerekiyor. Ama Celestial, Arishem ve arkadaşları protokolün dışına çıkıyorlar ve Tiamut'u alaşağı ediyorlar. Ve onu bir dağın altına hapsediyorlar ki haber vermesin. Bunu neden yapıyorlar? Tiamut'un bu iddiaları doğru mu bilmiyoruz. Ama Arishem'le Tiamut'un savaşında dünya yerle bir oluyor ve Atlantis'in tarihi batışı bu ikinci ziyarette gerçekleşiyor. Üçüncü ziyaret. Üçüncü ziyaret esnasında Celestials dünyadaki deneylerinin sonuçlarını incelemeye geliyorlar. Ama planlarında olmayan bir şey oluyor. Dünya tanrılarını buluyorlar karşılarında. Odin önderliğinde toplanan dünya tanrıları Celestials'ın bu ziyaretlerini ve dünya canlılarını kurcalamalarını durdurmalarını istiyor. Hatta daha da ileri gidiyorlar ve Arishem'e saldırıyorlar. Arishem, Odin, Zeus ve Vishnu'nun güç birliğinden doğan saldırıyla biraz gıdıklandıktan sonra karşı saldırıya geçiyor ve hepsinin boyutunu dahi yok edebileceği mesajını net şekilde veriyor. Boylarının ölçüsünü alan tanrılar Celestials'ın işlerine karışmama konusunda söz veriyorlar. En azından bir süreliğine. İşte bu üçüncü ziyaretten sonradır ki Odin tam bin yıl boyunca hazırlıklar yaparak Celestials'ın bir sonraki ziyaretinde onlara meydan okuyacağı bir gücü, The Destroyer'ı inşa ediyor. Yine bu üçüncü ziyarette Celestials, Deviants ve Eternals arasında bir barış olmasını sağlıyor. Dördüncü ziyaret. Dördüncü ziyaret okuyucu olarak Celestials ismini ilk duyduğumuz ziyaret. The Eternals bin dokuz yüz yetmiş altı serisinde ilk kez bahsedilen ziyaret işte bu dördüncü ziyaret. İlk üçünü zaman içinde sonradan öğrendik. Dördüncü ziyarette iki önemli nokta var. Birincisi Deviants ve Eternals arasındaki barışın sona ermesine neden oluyor. Deviants, Celestials'ın ziyaretini engellemeye çalışıyor ve Eternals da Deviants'ı engellemeye çalışınca savaş tekrar başlıyor. İkinci ve daha çılgın olanı Odin rövanş için The Destroyer'la Celestials'ın karşısına dikiliyor. Son çatışmadan biraz daha uzun sürse de sonuçta Odin bile sınırlarını kabul ediyor. Fakat Celestials devamlı baş kaldıran bu yerlilerden rahatsız oluyor. Dünyayı yok etmeye karar veriyorlar. Toprak ana Gaia devreye giriyor ve Celestials'a incelemeler yapması için on iki seçkin tanrı ve tanrıçayı adak olarak sunmasıyla dünyayı rahat bırakıyorlar ve ziyaretlerini sonlandırıyorlar. Bu ziyaret sonrası dünya nüfusunun zihninden Celestial'ların varlığı siliniyor ve çok uzun süre hatırlanmıyor. Bu son düzenli ziyaret olarak kabul ediliyor. Beşinci ziyaret. Aslında bu bir ziyaret değil, bir ekibin ismi. First Firmament'ın çoklu evreni geri alıp kendi egemenliğini ilan etme çabalarına karşı duran ekibe deniyor. Beyonders'ın Celestial'ları katletmesinin ardından evrenin karanlık noktasına sığınan birkaç Celestial olduğunu anlıyoruz. Queen of Nevers isimli kozmik güç bunları bir araya getiriyor ve First Firmament'a karşı direnişi başlatıyor.
Beşinci ziyarette böylece kayıtlara geçmiş oluyor. Altıncı ziyaret. Bilinen son ziyaret. İlk ziyaret öncesi dünyaya gelen ve yozlaşıp karanlık Celestial halini alan Zgreb'le ilgili. Loki'nin girişimleriyle dünyaya musallat oluyor. Bu serüvende Horde dünyayı yok etmeye yaklaşsa da başka Celestial'ların desteğiyle dünyamız yine kurtuluyor. Yani altıncı ziyaret bir savaşı konu ediyor. iki bin yirmi bir itibariyle onlardan bir haber alamadık. King in Black serisinde Knull'un kölesi olan üç Celestial gördük. Onun haricinde ne alemde olduklarını anlamamız için yeni maceraları beklememiz gerekecek. Şimdi biraz bu Celestials'ı inceleyelim. Biyolojisine bakalım. Dış görünüşlerini az çok biliyoruz. Ortalama altı yüz metre yüksekliğindeler. Ama altı bin metre yüksekliğinde olan da var. Zırhları var. Her zırhın o Celestial'ın görevine özel ekipmanları var. Zırhların modüler, yani görevlerine göre şekillenebildiğini varsayabiliriz. Zırhları çıkıyor mu bilmiyoruz ama miğferleri çıkıyor. Tiamut bize yüzünü göstermişti. Peki zırhın içinde ne var? Biyomekanik karanlık bir madde var. Bu madde enerji emerek hayatta kalmalarını sağlıyor. Deneylerinde Eternals'ların enerjilerinden beslenmişlikleri var. Ayrıca vücutlarında savunma sistemleri de var. Bir ahtapotun kollarına benzeyen antikorlar, enerji saldırısı yapabilen uçan varlıklar, insan görünümlü askerler bildiğimiz örnekler. Nathaniel Richards'ın bir teorisine göre Celestial'ları zırhsız görmek için Hyperspace isimli boyuta gitmek gerekiyor. Çünkü aslında onlar oradan hiç çıkmıyor ve bizim gördüklerimiz zırh halindeki avatarları. Thor'un Exitar isimli Celestial'ın vücuduna girdiğinde gördüklerimiz ve Thor'un anlattıkları da bu varsayımla örtüşüyor. Tüm Celestial'lar telepati yoluyla bağlılar ve hangi boyutta, hangi dünyada olurlarsa olsunlar birbirlerinden haberdar oluyorlar. Peki Celestial'lar nasıl çoğalıyor? Bu bir muamma. Celestial Madonna adındaki bir kadın Celestial'ın güneşe yumurtasını bıraktığını biliyoruz. Bu ne kadar sıklıkta oluyor, her yerde oluyor mu onu bilmiyoruz. Fakat yine Celestial Madonna'nın dediğine göre her gezegende bir yumurta var. Milyonlarca yıl kuluçkada duracak ve doğum olduğu zaman bulundukları gezegeni tüketecekler. iki bin yirmi bir itibariyle durumlarını bilmiyoruz. Diğer bir çoğalma yöntemleri de Creation Constellation isimli cihazla. Bu gizemli cihaza dokunan sınırlı güçleri olan bir Celestial'a dönüşüyor. Bu cihazın üretilmesindeki amaç da net değil. Celestial'a dönüşen kişilerden çıldıranlar olduğunu biliyoruz. Celestial'ların duyguları var ama göstermemeyi seçiyorlar. Olur da gösterirlerse protokolleri gereği kendilerini kapatıyorlar ve bir kara delik haline geliyorlar. Son olarak da konuştukları lisana değinelim. on iki milyon lehçe bulunuyor. Sıradan bir canlının bu lisanı konuşmaya çalışması onu delirtiyor.
Sadece dört işlem yaparak ve matematiksel ifadeler kullanarak konuşan Celestial da var. Peki Celestial'ların amacı ne? Tam olarak anlamış değiliz. Koloniler kurmak istediklerini biliyoruz. First Firmament'ın kölesi olmayı reddettiklerini biliyoruz. Bunları bir araya getirince aklı başında varlıklar olmalarını bekliyoruz ama öyle değiller. Oluşturdukları kolonilerde canlılar üzerinde deneyler yapıyorlar. elli yılda bir koloniyi ziyaret edip sonuçlarını inceliyorlar. Beğendiklerini rahat bırakıyorlar, beğenmediklerini yok ediyor ve baştan yaratıyorlar. Tiamut'tan aldığımız kısıtlı bilgilerde tüm bu operasyonların ardında The Fulcrum isimli bir gücün olduğunu öğreniyoruz. Ona göre bu varlık Celestial'ların evrenler çapındaki kolonizasyon çalışmalarının lideri. Nedeni net değil ama Fulcrum belli aralıklarla dünyaları yok edip enerjileri emiyor. Kuvvetle muhtemel hayatta kalma yöntemi bu. Bir başka teoriye göre ise, ki benim aklıma yatıyor, The Fulcrum One Above All ile aynı varlık. Dolayısıyla kader çizgisinin sonuna gelmiş dünyaları bünyesine katıyor ve evrenlerin reenkarnasyonuna kadar kendisinde tutuyor. Buna dair elimizde yazılı bir kanıt yok. Fakat manasız bir teori bence değil. Dolayısıyla Celestial'lar, Fulcrum'un yani One Above All'un evrenlerin kaderlerini yaratmak ve yürütmek için kullandığı askerler olabilir. First Firmament'da bilinç kazanıp One Above All'un kontrolü dışında kendi askerlerini, kendi ortamını yaratınca Celestial'larla One Above All First Firmament'a müdahale etti diye düşünüyorum. Güçlerine bir bakalım. Saldırı ve dayanıklılık üst limitleri bilinmeyen kozmik varlıklar. Kang the Conqueror onlara sınırsız enerji kaynakları diyor. Zeus, Odin ve benzeri tanrıların güçlerinin birleşiminden etkilenmiyorlar bile. Odin'in bin yıl boyunca üzerinde çalışıp karşısına diktiği The Destroyer sadece dakikalarca onlara dayanabildi. Kaldı ki The Destroyer'ı yok eden Celestial'lardan daha üst seviye Celestial'lar olduğunu biliyoruz. Örneğin Exitar. Tek başına bir dünyayı tek harekette yok edebiliyor. Galactus, Dark Celestial'larla yani yoz olanlarla karşılaşmadan önce dört tane gezegeni yutma ihtiyacı duydu. Yine bir Dark Celestial'ın çok güçlü bir gerçekliğe müdahale silahı olan Ultimate Nullifier'a direnebildiğini biliyoruz. Ellerinden gözlerinden çıkardığı saldırılar dünyaları yok edebiliyor. Enerji saldırılarını bir kenara bırakalım, birbirleriyle yumruk yumruğa dövüştüklerinde dünyanın coğrafyasının değiştiğini tarih not almış. Baş düşmanları olan Necrosword'un varlığında bile birlik olup Knull'u hapsetmeyi başardılar. Eşi benzeri olmayan bir teknolojileri var, anlaşılamıyor. O seviyeye denk gelen teknolojiler bir ihtimal sadece aspirantlarda vardır. Kod isimleri uzay tanrıları olarak geçiyor.
Zayıflıkları da var. Knull'un Necrosword'u, Aspirants tarafından üretilen God Killer teknolojisi, Thor'un Jarnbjorn'u, Terminus isimli organik metalden oluşan bir robot, Hyperspace'teki beyinlerine saldırı ve Horde tarafından tüketilmek. Ekipmanlarına bakacak olursak dediğim gibi her Celestial'ın kendi görevine göre ekipmanı var. Ama hepsinin ortak kullandığı bir ekipman daha var. Adı Black Monolith. Kara monolitler deney yaptıkları her gezegende var ve bunlar oradaki yaşamlara dair veriler topluyorlar. Celestials deney sonuçları için bu verilerden fazlasıyla yararlanıyor. Ve son olarak hangi çizgi romanlarda var hemen bir göz atalım. iki yüzü geçkin çizgi romanda beliriyorlar. Genel fikir için The Eternals bin dokuz yüz yetmiş altı, bin dokuz yüz seksen beş ve iki bin sekiz serileri iyi olacaktır. Bunlarla birlikte Avengers iki bin on sekizin ilk on sayısı Celestial'ların tarihine dair güncel bilgileri içermesi açısından başarılı. Başka bir içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.